Sevgili kardeşim, bugün bir ila iki dakika içerisinde çok basit ve ömür boyu işine yarayacak bir bilgiyi seninle paylaşacağım. Ama lütfen videoyu bir yere kaydetmeyi unutma. Çünkü yarın öbür gün tekrar indirmek istediğinde yine sana lazım olacak. Hatta abone ol butonuna tıkla ve kanaldaki maliyetsiz para kazanma, ücretsiz, bedava bir şekilde pasif gelir oluşturma videolarımızdan haberdar ol. Çünkü hem bu şekilde bedava oyun parası, P U B G Mobile'de geçerli oyun kredisi de kazanabilir ve faydalanabilirsin. Şimdi tek yapmamız gereken ilk başta üç farklı V P N vereceğim. Size birincisi Japan V P N, ikincisi Solo V P N ve benim de indirirken kullandığım üçüncüsü olan Kore V P N. Ben alışıldığın dışında Kore V P N yerine Japon V P N ile başlayacağım. İlk başta Japon V P N'i açıyorum. Ve burada birçok seçenek göreceksiniz, hepsi tamamen ücretsiz. Herhangi bir tanesini seçip önce reklamı izliyorsunuz. Sonra V P N'i bağladıktan sonra, telefonun üst kısmındaki V P N yazısını gördükten sonra ve emin olduktan sonra hemen telefonun ana sayfasında bulunan Google Widget'ına bir kez tıklıyorsunuz. Ama kesinlikle Chrome içerisinden değil, Google Widget'ı üzerinden yapmanız gerekiyor. Bilmeyenler için widget'ı ekranın herhangi bir boş alanına tıklayarak aşağıdaki araçlar bölümünden Google seçeneğini bulup ekleyebilirsiniz. Arama yerine şu an ekranda gördüğünüzün dışında kesinlikle bir şey yazmayın. Bu şekilde P U B G Kore Google Play yazıyoruz. Bunu yazmamızın sebebi bizi Google Play'e yönlendirmesini istediğimizdendir. Ve bakın, açılan sayfada direkt kendi gözünüzle görüyorsunuz. Burada detaylı bilgi var. Burada da yükle yazıyor. İstediğiniz şekilde yükleyebilir, güncelleyebilir ve artık V P N olmadan da her zaman kullanabilirsiniz. Yalnız şuna çok dikkat etmelisin. Oyunun Kore sürümünü ilk defa indiriyorsan kesinlikle V P N'i hesabını açmadan kapatma. Çünkü ilk defa girenler V P N üzerinden hesap oluşturuyor genelde. Ama zaten bir hesabın varsa buna gerek yok. İndirdikten sonra V P N'i direkt silebilirsiniz. üç tane V P N indirdik. Bunu yapmamızın sebebi ise eğer benim yaptığım sizde olmuyorsa bunu bu sefer Kore V P N ile Kore sunucularından ücretsiz olanları seçerek deneyebilirsiniz. Mutlaka olacaktır. Dediğimi unutma. Ücretsiz, maliyetsiz, bedava bir şekilde oyun kredisi, oyun parası ve normal para kazanabileceğin birçok içeriğimiz var. Mutlaka göz atmayı unutma. Abone olmayı da unutma. Çünkü yarın öbür gün gene mutlaka oyunun güncel indirme videoları gelecektir ve bundan habersiz kalma. Kendine çok çok iyi bak, seviliyorsun. İyi oyunlar, Allah'a emanet ol.